Gülhan'ın Yemekleri Mutfağı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben şu an Mardin'deyim, memleketimdeyim, köyümdeyim. Velike Köyü ve e, bizim dilimizle Velike Köyü diyoruz. Direkli Köyü, Deriye bağlı ve şu an köyümdeyim ben. E, çok güzel, çok değerli, çok sevdiğimiz bir yemeğimiz hamis yapacağım sizlere ve e, sunumunu da göstereceğim, pişirimini de göstereceğim. Doğallıkla beraber baş başa. Doğallığı çok seven bir insanım. Bundan sonra sayfamı bu şekilde ben sizlerle paylaşacağım. Ve e, bir kuzu kestik. Kuzumuzu e, parçaladık. Ve şu an ben yapımına başlayacağım. Arkadaşlar bu şekilde etimizi yıkıyoruz. Ve arkadaşlar etimizi böyle süzüyoruz. Doğallığı zaten çok severdim. Ve bu şekilde devam edeceğim. Arkadaşlar süzdükten sonra böyle bir sacımız var bizim. Eti bu şekilde döküyorum. Oğlak etimiz, kuzu da olur, oğlak da bizim doğal etimiz bu. Çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar bakın böyle yerleştirdim. Şimdi e, hazırlığımızı yapacağız, ateşimizi yakacağız. Böyle dışarıda pişiriyoruz. Bu yemeğin özelliği bu. Ve etimize suyumuzu döküyoruz. Arkadaşlar üzerine gelecek şekilde. Böyle. Biraz daha lazım. Bu şekilde. Ve ateşimiz, ben ateş yakacağım böyle. Hı. Ateşimizi yaktık ve pişecek etimiz yavaş yavaş. Arkadaşlar tuzunu katıyoruz. Sonra bakacağız zaten, az gelirse yine ekleyeceğiz. Arkadaşlar ben şimdi domateslerimi hazırlayacağım. iki kilo domatesimiz var. Rendeleyeceğim. Hazırlığımızı yapalım. Etimiz çünkü pişiyor. Domatesleri rendeledik arkadaşlar. Şimdi sıra biberlere geldi. Bahçe biberleri yeni topladık. Domates biberi yeni topladık. Ve böyle
كبين العلوكات بنتي روحي.
Etimiz pişiyor arkadaşlar. Ateşi biraz az. Biraz gürleşsin. Biraz karıştıracağım ben. Arada bir karıştırım, karıştırıyoruz arkadaşlar. Etimiz güzel pişsin diye. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Karanlık bastı. Şimdi yemeğimizi ateşten alacağız. Çok güzel pişti, gösterelim. Bakın şöyle. Ve arkadaşlar sunumumuz bu, karanlıkta gösteremedik. Yemeğimiz hazır.